Bir yaşanmışlık olmadan türküler yakılmaz. Her türküde bir hayat ve yaşanmışlığa dair izler vardır elbette. Her çalınıp söylendiğinde, hatta daha türküye başlamadan sazın tellerine dokunulduğu anda başlar yüreğimize çepeçevre saran karmaşık, yoğun duygular ve insanı alıp götürür bir yerlere. Bazen çocukluğuna, bazen geçit vermez dağlar arkalarında kalan sıra hasretine, bazen yarım kalmış sevdalara, bazen de bir türlü vuslata erilemeyen ayrılıklara alıp götürür türküler bizi. Hemen hemen herkes kendinden bir parça bulur türkülerde ve dalıp gider dinledikçe. Bazen sineleri dağlayan bir kor olup yakıp geçer yüreği, bazen de buğulu gözlerden iki damla yaş süzülüverir, hem de hiç farkında olmadan. Eğer bir yaşanmışlık yoksa türkülerde, okuyan veya dinleyen hayata ve acı gerçeklere dair bir iz bulamıyorsa, işte o zaman o türkü sinelere dokunmaz, dinleyen kendinde bir şey bulamaz ve zamanla unutulur gider. Bahse konu olan Ormancı türküsü de yıllardır kulaklarımızda çınlayıp bam telimize dokunur. Yüreklerimizde acı bir yaşanmışlığı haykırır adeta. Günümüze dek hafızalarımıza kazınmış durumdadır ve her okunup dinlendikçe de içimizi acıtan bir yaşanmışlık türküsüdür Ormancı türküsü. Bu olay Muğla'nın Yatağan ilçesine bağlı Gevenez, yani şimdiki adıyla Çaybükü köyünün biraz yukarısında bulunan Belen Kahvesi'nde bin dokuz yüz kırk altı yılının sıcak bir Temmuz ayında gerçekleşir. Bu olay aynı zamanda birbirini çok seven iki samimi dost olan Muhtar Tevfik ile Bay Mustafa'nın hikayesidir. Köy muhtarı Tevfik Cezayir ile yakın dostu Bay Mustafa lakaplı Ağaoğlu Mustafa Şahbudak, köylerinin üst başında ve ovaya hakim bir konumda bulunan Belen Kahvesi'nde sık sık bir araya gelip dama oynarlar. Hatta onların bu dama oyunları köy sakinleri tarafından da beğeniyle izlenir ve aynı zamanda köylülerle de muhabbet edilip istişareler yapılırdı. Bu bölgede ormancı olan Sarı Mehmet lakaplı Mehmet İn ise alkole olan düşkünlüğü ile bilinirdi ve Muhtar Tevfik ile bazı sebeplerden dolayı araları açık idi. Yine bir gün Bay Mustafa yakın dostu Muhtar Tevfik'i Belen kahvesinde dama oynamaya davet eder ve her zamanki gibi otururlar masalarına ve büyük bir keyif ile başlarlar dama oynamaya. Köylüler de heyecanla bu ikiliyi izler. Tam bu esnada birden kapı açılır, ormancı yine kafayı çekmiş bir şekilde çıka gelir.
Belen kahvesine. Ormancı sarhoştur ve Muhtar Tevfik'ten bir talepte bulunur. Muhtar işleri öncelik sırasına koyar ve bu talebi daha sonra karşılayacağını söyler. Ormancı ise hemen derhal karşılanması gerektiğini tekrarlar. Muhtar bunu kabul edemez ve böylelikle aralar gerginleşir. Ormancı bunun üzerine küfürler yağdırıp hakaretler etmeye başlar. Küçük bir arbede yaşanır ve bunun üzerine köylüler ormancıyı kahveden çıkarıp uzaklaştırırlar. Ortam biraz sakinledikten sonra dama oynamaya da devam ederler. Ormancı ise henüz sakinleşmiş değildir ve kafayı çekmiş olmanın da etkisiyle büyük bir öfkeyle Belen kahvesine tekrar gelir ve gelir gelmez de tekme atarak yıkar masayı. Dama taşları etrafa saçılmıştır. Ormancı kendine hakim olamaz bir türlü. Bağırıp çağırıp yüksek seslerle hakaret ve küfürler yağdırarak Muhtar Tevfik'in yakasına yapışır. Bu durum karşısında Bay Mustafa'nın tahammül sınırı artık çoktan dolmuştur ve daha fazla dayanamaz ve hemen ormancıyı uzaklaştırmak için bir yumruk atar. Ormancı yere savrulur. Artık iş çoktan çığırını aşmıştır. Köylüler de engel olmaya çalışsa da ipler gerilmiştir iyice. Yerden kalktığı gibi kamasına sarılan ormancı Bay Mustafa'nın kolundan derin bir yara açar. Ve bunun üzerine Bay Mustafa hemen silahını çeker. Ormancıya uzatır. Namlu artık ormancıyı hedef almaktadır. Artık soğuk fırtınalar esmektedir Belen kahvesinde. Bu sırada silahı gören Muhtar Tevfik olayın daha fazla büyümemesi için arkadaşı Bay Mustafa'nın önüne gerilir ve silahı almaya çalışır. Köylüler de olayı yatıştırmaya çalışsalar da başarılı olamazlar. İşte ne olduysa tam da bu sırada olur. Çıkan arbedede birden silah sesi yükselir. Herkes olduğu yerde dona kalır ve hiç kimse ne olup bittiğini anlayamaz. Hem Bay Mustafa'dan hem de Muhtar Tevfik'ten kanlar süzülmeye başlar. Daha fazla ayakta duramayan Muhtar Tevfik oracığa yığılıverir. İşte o zaman anlaşılır ki Bay Mustafa'nın silahından çıkan kurşun en samimi dostuna isabet etmiştir. Acı içinde kıvranan arkadaşı göğsünü işaret ederek "Buram çok ağrıyor Bay Mustafa" der. Herkes şoka girmiştir. Bu esnada kaçmaya çalışan ormancıyı fark eden Bay Mustafa kaçmasını engellemek için hemen arkasından ateş eder. Fakat kurşun ormancının cebinde bulunan tütün tabakasına isabet alır. Bu durumda hafif yara alan da ormancı olay yerinden kaçmaya başarır. Durumu öğrenenler hemen koşup gelirler Belen kahvesine. Manzara ise çok üzücüdür. Kanlar içerisinde yerde yatan Muhtar Tevfik çok kan kaybetmektedir.
Bay Mustafa dizine yatırır biricik can dostum Muhtar Tevfik'i ve feryadı figan ile yardım çağırır. Bay Mustafa'nın pişmanlık içerisindeki feryadı yürekleri dağlamaktadır. Muhtar Tevfik yaralı halde bile dostu Bay Mustafa'yı teselli etmekten geri durmaz. Der ki, her şeyin farkındayım can dostum, Mustafa'm, kardeşim. Sen canını ferah tut. Önce Allah'tan sonra da senden gelene razıyım ben der. Bu esnada hemen tahtadan bir sal getirilir ve güçlükler içerisinde yaklaşık yirmi üç kilometre mesafede bulunan Muğla Devlet Hastanesi'ne yetiştirilir. Bir an olsun başucundan ayrılmayan Bay Mustafa ne yazık ki her geçen dakika can dostunun çok kan kaybettiğini ve ölüme bir adım daha yaklaştığına acı içinde şahit olmaktadır. Nihayet hastaneye ulaşılır. Bay Mustafa'nın "Doktor, doktor yetiş, arkadaşım, can dostum ölüyor, yetiş doktor, ne olursun" diye haykırışı hastanenin bütün koridorlarında yankılanmaktadır. Ve hiç vakit kaybetmeden doktor koşup gelir. Kanlar içinde yatan Muhtar Tevfik'e bakıp kontrol eder ve üzülerek başını öne eğer. Sözün nereden başlayacağını bilemez doktor. Bay Mustafa ise "Doktor bir şeyler yap, kurtar arkadaşımı, niye bakıyorsun?" der. Doktor ise dönüp Bay Mustafa'ya bakarak "Kolunda ciddi bir yaran var. Sen de kan kaybediyorsun. Koluna müdahale etmeliyiz" der. Bunun üzerine Bay Mustafa doktorun ne yapmaya çalıştığını bir türlü anlayamaz. "Doktor bey, sen beni boş ver. Asıl arkadaşıma müdahale edip kurtarsana, ne duruyorsun? Bir şeyler yapsana" der. Doktor ise üzülerek ne yazık ki maalesef onun için artık yapılacak hiçbir şey kalmamış ve git arkadaşının son nefesini vermeden helalleş der. Bu cevap karşısında Bay Mustafa bir kez daha beyninden vurulmuşa döner ve hemen can dostu Muhtar Tevfik'in yanına koşarak yetişir. Son nefesini vermeden ve başını başına yaslar. Can dostum, biricik arkadaşım, kardeşim, ellerim kırılsaydı da o tetiğe basmasaydım ne olur beni affet ve hakkını helal et bana der. Kanlar içerisinde son nefesini vermek üzere olan Muhtar Tevfik, ben seni dünya ahiret dostum bildim.
Ve hep de öyle kalacak. Hakkım sana helaldir. Sen de hakkını helal et der ve dakikalar içerisinde Bay Mustafa'nın kollarında hayata gözlerini yumar. İki samimi dost böylesine yürek dağlayan acı bir olay sonrası birbirlerine veda ederler. Kaderin cilvesi işte. Nereden bilebilirlerdi ki bir hata kurşununun kendilerini böyle bir acı sona ulaştıracağını. Bay Mustafa uzun süre kendine gelemez ve hiçbir zamanda kendini affedemez. Ailesiyle vedalaşan Bay Mustafa gider, teslim olur. Böylelikle hiç ayrılmayan iki samimi arkadaş, biri mezara, biri hapse girmiştir. Bay Mustafa dört yıl ceza alır. Kendi kurşunuyla ölümüne sebep olduğu biricik arkadaşı Muhtar Tevfik neredeyse her gece rüyalarına girmektedir. Ve bu olaya sebep olan ormancıya her geçen gün daha da kini büyümektedir. Bu acı olaydan sonra o bölgede daha fazla kalamayacağını anlayan ormancı Mehmet tayinini ister ve Kavaklıdere Orman Müdürlüğü emrine, emrinde göreve devam eder. Emekliliğine kadar burada çalışır ve emekli olduktan da kısa bir süre sonra yaklaşık bin dokuz yüz yetmiş bir yılı içerisinde aniden fenalaşarak hayata veda eder. Bay Mustafa dört yıl hapisin ardından köyüne geri döner. Olay büyük oranda unutulmuştur. Fakat hala bir türlü kendini affetmemiştir. Nereye gitse, nereye baksa biricik dostu rahmetli Muhtar Tevfik ile anıları gelir aklına. Hele hele Belen kahvesine gitmek şöyle dursun, yoluna bile yönünü çeviremez. Köy sıkar artık onu. Yaşanmaz bir hal olmuştur artık onun için köy. Ve ne yazık ki köyünü terk etmek zorunda kalır. Hatıraları ile birlikte köyüne veda eder ve Muğla'ya yerleşir. Olayın meydana geldiğinde geride yirmi beş yaşında bir eş ve üç çocuk bırakıp gitmiştir. Muhtar Tevfik'in eşi Pembe ise bu olaya daha fazla dayanamaz ve zavallı kadın zamanla aklını yitirir. Oğlunun biri İzmir'e yerleşir ve diğer çocukları ise yine köyde yaşamına devam ederler. Bay Mustafa'nın anne tarafından akrabası olan Pisili Kemancı Tahir Usta, Gevenes köyünde yaşanan bu acı olaya bir türkü yakar ve bir yandan dertli dertli kemanını çalarken bir yandan da bir ağıt yakar gibi söyler türküsünü acı acı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze getirdin yoktan bir acı.
Birkaç ay sonra Gevenez köyünde düğün dernek kurulur ve Tahir Usta bu türküyü öylesine içten okur ki köylüler acı dolu o güne tekrar geri dönerler sanki. Yaşanan olay tekrar tazelenir ve gözlerden yaşlar süzülüp akar gider. Yaşlar süzülür de sinelere doğru damlar damlar gider. Bay Mustafa'nın ve Muhtar Tevfik'in yakınları o günün acısını bir kez daha yaşar yüreklerinde. Köylerden gelen yoğun istek üzerine tekrar tekrar söyler Ormancı türküsünü. Sanki düğün unutulmuş, yerine matem havası alıp gitmiştir. Kendini hiçbir zaman affetmeyen Bay Mustafa hayatının geri kalan yıllarını bu olayı unutmaya çalışarak geçirmeyi dener. Ama son ana kadar da olay hafızalarını meşgul eder ve yirmi sekiz Mart iki bin beş yılında İzmir'de hayata gözlerini yumar. Ben de naçizane olarak iki bin bir yılı Ağustos ayında Gevenez köyüne gittim. Olayı yerinden ve görgü tanıklarından dinlemek istedim. Fakat görgü tanıklarının hiçbirisi şu an hayatta değil. Köylülerden edindiğim bilgileri de bu şekilde dilimin döndüğü, elimin yazdığı kadar sizlerle de paylaşmak istedim. Sonrasında olayın yaşandığı Belen kahvesine gittim. Elime de çayımı aldım ve baktım ovaya. Tıpkı türküde de geçtiği gibi çıktım Belen kahvesine, baktım ovaya. Tabii ki gerisi yok. Ama hala dama masası öylece duruyor sanki. Olay tekrar gözünüzde cereyan ediyor gibi. Ve eğer sessizce kalbinizle bakarsanız hala daha Bay Mustafa ile Muhtar Tevfik'in dama oynayışını görür gibi olursunuz. Rabbim böyle acılar bir daha yaşatmasın. Geride gözü yaşlı analar, aileler ve boynu bükük yetimler bırakmasın. İşte yıllarca dinlediğimiz Ormancı türküsü bu şekilde meydana gelmiştir. Ama bu olayın acısı yüreklerde, türküsü ise hala dillerde yaşamaya devam etmektedir. Çıktım Belen kahvesine, baktım ovaya, Bay Mustafa çağırdı dam oynamaya. Ormancı da gelir gelmez yıkar masayı, söz dinlemez ormancı çekmiş kafayı. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze getirdin yoktan bir acı. Gevenes'in suları hoştur içmeye, üstünde köprüsü var gelip geçmeye. Tevfik'imi vurdular hiç mi hiçine, yazık ettin ormancı köyün iki gencine.
Gevenes'in ortasında değirmen döner, değirmenin suları dağından iner. Ormancıya atılan kurşun Tevfik'e döner, Tevfik'in feryatları yürekler deler. Aman ormancı, canım ormancı, köyümüze getirdin yoktan bir acı.